Kayıtta mıyız?
Şerif Firarda.
Evet sevgili seyirciler, Lizbon'dayız. Şu an Lizbon'un ticaret merkezinin meydanındayız. Burası ticaret merkezine geçiyor.
Burada nehir var.
Eskiden gemiler geldiği zaman okyanustan ve nehirden, şurada okyanus var.
Evet.
Okyanusun başlangıcı şu anda gördüğümüz olan Tagus Nehri.
Evet.
Ve Tagus Nehri'nin ilerisinde çıktığı zaman da okyanusa çıkıyor.
Şehri okyanusa çıkıyor zaten.
Büyük okyanus ve oradan tabii keşifler başlamış Portekizli denizciler.
Büyük bu
Daha sonra buradan geldikleri zaman gemilerle ticaret yapanlar buradaki büyük kapıdan girerek içeriye, ticaret kapısı deniyor buna da, ve bu kapıdan içeriye girerek ticaretlerini yapmışlar ve bütün dünyada gerçekten Portekizli denizcileri sağladığı o ticaret sistemiyle dünya yeni ufuklara açılmış.
buradan içeriye giriyor. Bu özel ticaret. Balıkçılar.
Büyük bir meydandayız. Bu meydandan biraz sonra tramvay bileti alacağız ve Belem'e gideceğiz. Belem Kulesi var, Belem Pastanesi var. Oraları göreceğiz. Çok güzel yerler. Biraz sonra oraları sizlere tanıtacağız. Şerif Firarda, Lizbon'da.